Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu özellikle çok güzel karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 84 artı DONDURAN FUTBOL oyuncu paketini açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda biliyorsunuz ki arkadaşlar, yani izlediyseniz tabi, izlemediyseniz kanalımda var video. Onda kanalımdan ulaşabilirsiniz o videoyu. Gerçekten güzel yani 90 geldi Lewandowski çıkarmıştık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar 84 artı DONDURAN FUTBOL paketini açacağız. Nerede diye sorarsanız, nereden açacağız diye sorarsanız donmuş hediyelerden açacağız arkadaşlar. Donmuş hediyelerde benim burada tam 52 tane puanım var ve buraya 50 tane puan verip burayı açacağız arkadaşlar. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum. Yani güzel oyuncular var görmüş olduğunuz gibi yani. Bilmiyorum yani içinden güzel bir şey çıkar inşallah diyoruz. Ve paketimi açacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada kadromu size göstereyim. Kadrom 97 rating oldu. Hemen şöyle göstereyim kadromu size bir. Bir oyuncu değişikliği yapmadım. Sadece birkaç oyuncuya gen bastım. Şurada bir tek ben diye bir de Romagno'ya bastım. Başka da basmadım. Sonra 97 gen oldum zaten. Evet. Hemen şöyle tekrar etkinliğimize girelim ve paketimizi açalım. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Gene güzel bir şey çıkacak mı bakalım, göreceğiz. Ve bastım. Pardon basıyorum. Ve bastım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, DONDURAN FUTBOL paketimiz geldi. 3, 2, 1 bastım. Bakalım ne çıkacakmış. Ve 88 gen çıktı arkadaşlar bu arada. 88 gen çıktı. Gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Fiyatına bakacağız şimdi. Evet şöyle hemen görmüş olduğunuz paketimiz tamamlandı ve bakalım baştan kaçıncı. Bu arada baştan dördüncü oyuncuyu çıkarmışız. Bakalım fiyatı inşallah pahalıdır. Yani pahalı ise güzel olur. Yani en az bir 300-400 bin coins bekliyorum yani. Onlar ucuz olsa da bir şey olmaz ama bakalım şöyle bir. Ve arkadaşlar gayet güzel fiyatı var. Hemen şöyle fiyatına bakmak istiyorum pazardan, bakalım nasıl bir fiyatı varmış. Hemen şöyle 88 yapacağım. İsmini şu anda bir hatırlamıyorum. Hatta şurayı yapalım bir ilk önce, çıkar belki. Pardon. 88 yani yapıyorum. İsmini bakayım arkadaşlar. İsmine hemen bakayım. Şöyle bir, evet, Andrei yazsak olur. Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Ve Andre yazalım. Ve evet, çıktı karşımıza görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle ben bir 650 bin coins yapmak istiyorum. Bakalım 650 bin coins çıkacak mı? Yani çıkmazsa daha pahalıdır. Yani gerçekten güzel olur. Ve arkadaşlar 650 bin coins çıkmadı. Bakalım ne kadar fiyatı varmış. Hemen şöyle 750 bin coins yapacağım. 750 bin coins.
Ve 723.000 coin ise sadece bir tane var. Ve bakalım hemen şöyle ben bunu arkadaşlar 649.000 coins'e koyacağım. İnşallah gider. Gitmezse de artık ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle burayı da 599.000 coins yapacağım. Ve arkadaşlar bunu da 4 saatliğine koyalım arkadaşlar. Öğeyi gönder diyoruz ve evet arkadaşlar gönderdik, görmüş oluyoruz. Eğer satılırsa güzel olur arkadaşlar. 620 coins'imizi alırız ve evet görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Linkimize de gelebilirsiniz. Adı Oyuncu Toprak YT ve arkadaşlar bay bay.